Battalgazi Devlet Hastanesi'nde göğüs hastalıkları doktoru olarak çalışmaktayım. İsmim Ömer Emre Aşkın. 50 yaş kadın hastamız vardı. 1,5 yıldır devam eden öksürük şikayetiyle tekrarlı hastane başvurusu sonrası çözüm alamadıktan sonra tarafımıza muayeneye geldi. Geçmeyen öksürük sebebiyle yaptığımız tetkiklerde, tomografisinde şüpheli bir alan gördük. Bronkoskopi dediğimiz işlemle kamerayla akciğerlerine girerek bir yabancı cisim gördük. Muhtemelen gıda artığı. Onu bronkoskopi ile çıkardık. Hastamızın şikayetleri inşallah bundan sonrasında geçecektir. Kontrollerimiz, takibimiz de devam edecek tabii ki. Böyle bir şeye vesile olup şifa olabildiysek ne mutlu bize. Öksürükte böyle bir şey yapmak gereklidir diye bir sonuç çıkaramayız. Bakılan tetkiklerde böyle bir şey gerektiği için bu işlemi yaptık. Fakat böyle şikayeti olan vatandaşların da bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurusunu öneririz.
1,5 senedir üskürüyorum. Aşırı bir üskürmem vardı. Astım dediler. Astım değilmiş. Çok doktorlara gittim. Sonuç yoktu. Hep astım olduğunu söylediler. Kalbimde bir leke olduğunu söylediler. Göğsümde bir leke olduğunu söylediler. %97 kanserde şüphelendiler. Hiçbiri değilmiş. Akciğerimde kaba çeyreği oldu sonuçta. Onu gördüler Ömer Bey.